Kanalım Tarih ve Devletler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz Büyük Selçuklu Devleti olacak arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti ee, şöyle Oğuz Yakbu Devleti'nden kopma bir hanedandır arkadaşlar. Bu devlet Selçuk Bey bu devletin reisidir ve oğullarıyla beraber Gazne Horasan tarafına gelmişlerdir arkadaşlar. Bu geldikten sonra e, uzun bir süre, yani bir otuz kırk yıl Gazne tarafına bir beylik olarak yaşamışlardır ama akabinde Horasan taraflarında Gaznelere karşı bir isyan başlatmışlardır ve bin kırk yılında Dandanakan Savaşı olmuştur ve Selçuklular burada bağımsız, bağımsız bir devlet olmuşlardır. E tabi e, o zaman bu savaşı görmeye Selçuk Bey'in ömrü yetmemiştir ama ismi e, oğlu tarafından verilmiştir, Tuğrul Bey tarafından. Selçuk Bey ismi büyük verilmiştir bu devlete ve Büyük Selçuklu Devleti adını almıştır arkadaşlar. Ve e, artık arkadaşlar Tuğrul Bey e, zamanında Büyük Selçuklu Devleti'ni genişletmiştir. Abbasi halifeliğinin ne bir itibar sağlamıştır. Onların onları e, topraklarına katmıştır ama Abbasi halifeliğine dokunmamıştır. Halifelere büyük bir saygı göstermiştir. İtibarlarını kazandırmıştır e, Tuğrul Bey arkadaşlar. E, Tuğrul Bey'den sonra arkadaşlar Tuğrul Bey e, bin altmış üç yılında ölümünden sonra zaten oğlu olmadığı için diğer kardeşi Çağrı Bey'in oğlu Alparslan tahta geçmiştir. Alparslan dönemi de arkadaşlar çok e, parlak bir döneme denk geliyor. Burada da e, meşhur bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı olacaktır ve Roman Diyojen'e karşı bu savaş, Bizans kralına karşı ve onun da burada esir edildiği görülüyor arkadaşlar. Mutlak bir sava-, e, zafer alacaktır Büyük Selçuklu Devleti burada. Büyük Selçuklu Devleti bu zaferden sonra Anadolu içlerine kadar ilerlemiştir arkadaşlar. Ve büyük bir otorite sahip olmuştur Alparslan döneminde ve Alparslan bir suikastle e, onun e, meşhur sadrazam Nizam Mülk ve beraberinde zehirlenmiştir. Ve ondan sonra Melikşah geçmiştir. Melikşah da çok başarılı bir hükümdardır arkadaşlar. Melikşah döneminde de Osman, en zengin dönemini yaşadı diyebiliriz Selçuklu. Ee, arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti başkentleri Nişabur, Rey, İsfahan ve Merv'tir. Farsça kültürünü benimsemişlerdir. Sarayda Türkçe, Oğuz Türkçesi konuşulmuştur. Ama Farsça kültürü benimsenmiştir. Şuraya bir parantez açacak olursak arkadaşlar, gerçekten de İran topraklarında yaşayıp da bu kültürden etkilenmemek mümkün değil. Zaten Farsi, Farsça şiirlerin dünyada en iyi şiirler olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Gerçekten İranlılar sanat bakımından çok ileri bir medeniyet olduğu tarihle ilgilenen insanlar görecektir zaten. Burada bayağı bir Türk devleti de kurulmuştur arkadaşlar. E, Melikşah'tan sonra arkadaşlar e, artık bir gerileme dönemine girilmiştir. Daha sonra ikinci Melikşah, Muhammed Tapar, Mahmut Tapar ve Mahmut Tapar geçmiştir tahta, lakin son hükümdar Sencer onu tahttan indirmiştir arkadaşlar. Bir de Sencer'e geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir otoriter bir boşluk oluşmuştur. Irak Selçukluları, Suriye Selçukluları, e, Kırman Selçukluları diye dörde bölünmüştür. Bunun da nedeni arkadaşlar e, otoriter boşluk, devamlı hanedan üyelerinin, kardeşlerinin isyan etmesi. E, şu an yani Osmanlı'da olduğu gibi bir kardeş katli olmaması arkadaşlar. Tabii biz bu kardeş katlini burada şey yapmıyoruz. Burada kardeş katlini benimsemiyoruz. Lakin Selçuklu'da kardeş katli yoktu arkadaşlar. Ve bu çok büyük bir bedellere mal olacaktı. Dandanakan Savaşı'ndan sonra ikinci Haçlı Seferi oluştu arkadaşlar. Burada ikinci Haçlı Seferi'nde Haçlılar bu otoriter boşluğu, yani Sencer'e geçmeden önce Haçlılar bu otoriter boşluğu değerlendirdiler.
Ve e, ne yazık ki arkadaşlar Kudüs'e girdiler. Dörde ayrılmasıyla alakalı diyelim Büyük Selçukluların Kudüs'e girip yetmiş bin Müslüman ve Yahudi arkadaşlar katlettiler. Ve dikkatinizi çekerse arkadaşlar ben yetmiş bin Müslüman ve Yahudi dedim. Katlettiler. Ve hemen akabinde de Büyük Komutan e, Selahaddin Eyyubi'nin yine Yahudiler ve Müslümanları kurtardığını görüyordu. Ama ne yazık ki nasıl bir durumdur ki bugün Yahudiler ve Yahudiler demeyeyim de Siyonistler ve Müslümanlar arasında, Filistinli Müslümanlar arasında bir savaş var. Ya savaş da demeyeyim, Filistinlere karşı bir katliam var arkadaşlar. Çok garip bir durum. Yani yıllarca bu e, savaşmış bu iki millet şu an birbiriyle savaşıyor. Bu da artık hayatın ilginçliği mi desem bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, konuya gelirsek e, konuyu dağıtmayalım. E, Sencer'e geçtiğimiz vakit Sencer de arkadaşlar önemli bir hükümdardı ama Selçuklu'nun son hükümdarıydı. Büyük Selçuklu'nun çok büyük bir hata yaptı ve Oğuz boylarına saldırdı arkadaşlar. Oğuz boylarının isyanlarına karşı o da saldırdı, kışkırtmalara karşı Sencer ve Oğuzlara karşı esir düştü arkadaşlar Sencer. Bir müddet Oğuzlara esir düştükten sonra Sencer arkadaşlar kaçırıldıysa da bu yaşlı hükümdar e, e, otoriteyi sağlayamadı. Ondan önce de bir iki hükümdar tahta geçilse de onlar da başarılı olamadılar ve Selçuklular arkadaşlar bin yüz elli yedi yılında Sencer'in ölümünden sonra Merv şehrine defnedilen Sencer'in ölümünden sonra arkadaşlar Selçuklular bin, yıkıldı. Yıkıldı arkadaşlar bin yüz elli yedi yılını tarihler gösterdiğinde ve küçük ufak Selçuklu beylikleri kurulsa bile bunlar uzun süreli kalmadı ama hanedanı kurduğu Anadolu Selçuklu Devleti yüz yıl daha burada arkadaşlar var oldu. Bizans'a karşı akınlar e, düzenlediler arkadaşlar ve Büyük Selçuklu Devleti de Tarihin arka sayfalarında yerini almış bulundu arkadaşlar. Ee, bu Oğuzlardan gelen bir hanedandı arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti ve Atabeylikler de oluştu onların döneminde. Zengi Devleti de bu Atabeyliklerin başında geliyor. Evet e, arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti ne anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Bu kanal sizin ilginiz ve yorumlarınızla büyüyecektir inşallah. Ben herkese arkadaşlar iyi günler diliyorum.